Merhabalar, ben Zeynep Düvenci. Sonbaharı ortalamışken şöyle enerjimizi yükseltecek muhteşem bir tarifi Söke ile pişirmeye ne dersiniz? Evet, canlı canlı çiçeklerle, evet doğru duydunuz ya, canlı çiçek, yenebilir çiçeklerle çok güzel bir kurabiye yapalım diyorum. Şimdi neyimiz var? Tereyağı, şeker, limon kabuğu, Earl Grey. Earl Grey'i bildiğiniz çay. Şimdi göreceksiniz zaten koyarken. İlk başta tereyağı koydum. Sonrasında şeker girsin. Limon kabuğu normal rendenin küçük kısmıyla rendeleyebilirsiniz. Çay, 2 yemek kaşığı ve tuzum var. Bunlar bir karışsın. Canlı çiçek şöyle marketlerde var. Yenebilir çiçek diye satılıyor. Lütfen gidip çiçekçiden öylesine bir çiçek almayın. <laughs> Vallahi zehirlenirsiniz ona göre. Burada karışım tamamlandı, görüyorsunuz. Şimdi şöyle her seferinde kek, çörek, börek yaparken biliyorsunuz şöyle açıyorum. Aşağıya indiriyorum, kenarları toparlıyorum. Ondan sonra vanilya burada atmıştım zaten. Bunu ekledim, yulafı ekledim ve yine iyi bir karışım olacak şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ondan sonracığıma tezgaha alacağım. Tezgahta yalnız açarken yağlı kağıda ihtiyacım var. 2 tane yağlı kağıt olacak. Bunun arasına koyup açacağım. Ve yağlı kağıttan kaldırmak için şöyle bir spatula'ya ihtiyacım olacak. Çünkü elle almaya çalışırsanız bozulabilir. Şekli bozulabilir en azından. Bakalım burada hamur ne durumda? Alalım. Evet. Şöyle bir düzleyelim. Evet. Gördüğünüz üzere iki yağlı kağıtla açmamın nedeni, şimdi ben bunu o yağlı kağıdı koymadan açsaydım her yere bulaşmış olacaktı. Onu istemiyorum. Bir deneyelim bakalım. Kestiğimde ne olacak? Scone yaparken yapmıştık bunu. Kalıbımızı unluyoruz ki bir problem çıkmasın. Evet. Tekrar, her seferinde tekrar. Fazla unu silkeliyorum. Bak tam yanından. Kayıp vermeyelim lütfen. Lütfen kayıp vermeyelim. Çok değerli. Evet, yumuşayan kurabiyeler dolaptan geldi. Buzluğa koydum. Vallahi 10 dakika, 5 dakika. Zaten bakın elinizle anlayacaksınız. Evet. Yağlı kağıt tepsime, fırın tepsime diziyorum. Bak ne kadar kolay.
Dizme işlemi de bittiğine göre ne demiştik? 175 derece fırında işte 15-20 dakika şöyle kızarana kadar çıkınca görürsünüz kıvamını. Sonra da çiçekler yapışsın. Hadi fırına biz. Bay bay. Kurabiyeler çıktı. Geldik çok fazla konuşmadan, kurabiyeleri soğutmadan basıyorum efendim üstüne. Şöyle. Çok zorlamayın ki kurabiyeler yırtılmasın. Aman kırılmasın yani daha doğrusu. Bir 10 dakika izin verin soğusun. Ondan sonra alabilirsiniz. Tam da istediğim gibi oldu. Full enerji dolu renkler size böyle güzel güzel gelsin. Evet, tatma sırası bende. Kıyır kıyır bir lezzet. Acayip güzel gelen arkadan limon ve Earl Grey çayının lezzeti. Tam da istediğim gibi olmuş. Söke'yle siz de bu tarifi pişirmeye ne dersiniz? Pişirin hadi. Biz de görelim. Çok iyi bakın kendinize. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.